Selamünaleyküm üstadlarım. Şimdi bazı konularda eksik kalan anlatımlarımız var. Onları bir tamamlamaya çalışalım. Türkçe'de unutmayın ki sadece belirli nesne ve belirsiz nesne var. Belirli özne yok, belirsiz özne diye bir şey yok. Belirli dolaylı tümleç, belirsiz dolaylı tümleç diye bir şey yok. Olmayınca ne yapacağız? Arapçada var. Şimdi adam gitti diyoruz. Adam gitti. Kim gitti? Adam. Özne ne? Adam. Peki belirli mi belirsiz mi? Türkçe'de belirli belirsiz özne diye bir şey yok maalesef. O yüzden biz bunu Arapçaya tercüme ederken zehebe el racul diyebiliriz ya da zehebe racul da diyebiliriz. Eğer belirli bir adamı kastediyorsak zehebe er racul, belirsiz ise zehebe racul. Ama karşınıza adam gittik cümlesi varsa ve öncesi sonrası falan da yoksa, belli mi belirsiz mi tamamen müphemse o zaman istediğiniz şekilde tercüme edersiniz. İsterseniz zehebe er racul, isterseniz zehebe racul. Ama her ikisi öyle ya da böyle Türkçe'ye adam gitti olarak tercüme ediliyor. Niye? Çünkü de belirli, belirsiz özne diye bir takı yok. Nesneler de var arkadaşlar. Mesela kitap gördüm, kitabı gördüm diyoruz. Belirli nesne, belirsiz nesne ama öznede böyle bir şey yok. Tamam mı? Şimdi harfi cerden sonraki gelen kelimede elif lam takısı olacak mı meselesi çok kafalar karıştırıyor. Parka gittik. Dolaylı tümleç ne burada? Park. Türkçe'de belirli dolaylı tümleç, belirsiz dolaylı tümleç var mı? Yok. Peki biz bunu Arapça tercüme ederken ne yapacağız? İşte cümlenin akışına bakacağız. Zehebna ilel hadika, belirli bir parka gittik. Zehebna ila hadika, belirsiz bir parka gittik. Ama her ikisi de parka gittik sonuçta tercüme ediliyor, tamam mı? Türkçe'de tekrar söylüyorum. Dolaylı tümlecin belirlisi belirsizi yok. Arapça tercüme ederken biraz afallayabilirsiniz o yüzden. Her ikisi de olur ama. Şimdi fiil cümlesindeki sıralamada çok takılıp kaldı herkes. Fiil cümlesindeki sıralama şu şekilde yapın arkadaşlar. Devrik cümlelerde bunlar yer değişebilir ama siz yapmayın onu çünkü yerine göre anlamsız şeyler çıkabilir ortaya. Önce fiil, sonra özne, sonra nesne, sonra dolaylı tümleç ya da zarf tümlecini kullanın. Mesela Ahmet evde balık gördü diyeceğiz değil mi? Ahmet evde balık gördü diyeceğimizde özne ne, fiil ne burada? Gördü. Özne Ahmet, nesne balık, dolaylı tümleç ya da zarf tümleci evde. Şimdi ra'a Ahmet semek fil beyt. Tamam mı? Ne yaptık? Fiil, özne, nesne, dolaylı tümleç koyduk. Anladınız mı? Eğer cümlede bir soru edatı varsa o zaman onu en başa getireceksiniz arkadaşlar. Tamam mı? Mesela burada Ahmet evde balık gördü diyor ya. Ahmet ne zaman evde balık gördü olsaydı bu cümle, Ahmet ne zaman evde balık gördü? O zaman bu ne zaman edatını en başa getirecektik. Meta ra'a Ahmet semek fil beyt diyecektik, tamam mı? Soru edatlarını hep en başa getirmeye çalışın hocalarım.
Mesela kim balık gördü diyeceğimizde men ra'a semek diyoruz. Bakınız önce balık balık gördü, ra'a semek. Ne yapıyoruz? Soru edatını başa getiriyoruz. Sıkça yapılan hata, dikkatli olun. Hiçbir dilde arkadaşlar isim ve sıfat tamlamalarının arasına başka kelime sıkıştırılmaz. Mesela Ahmet'in kitabı güzeldir diyeceğimizde, Ahmet'in kitabı güzeldir cümlesini kuracağımızda Ahmet'in kitabı bir isim tamlaması değil mi? Bu Ahmet'in kitabı arasına başka bir kelime sokuşturulmaz. Mesela Ahmet'in güzeldir kitabı bozuk oluyor cümle, tamam mı? Ahmet'in güzeldir kitabı olmaz. Ahmet'in kitabı güzeldir. Bu isim tamlamasının, sıfat tamlamasının arasına başka kelime sıkıştırmayın. Kitabı Ahmet Cemil diyoruz. Şu Cemil kelimesini bu araya sıkıştırabilir miyiz? Kitabı Cemil Ahmet olmaz. Bu isim tamlamalarının, sıfat tamlamalarının arasına bir şey sıkıştırmayın kesinlikle, tamam mı? Mesela hangi çocuk eve gitti? Hangi çocuk eve gitti derken hangi çocuk ne demek? Eyyü tıfıl. Hangi çocuk bir sıfat tamlaması değil mi Türkçe'de? Sıfat tamlaması. Şimdi tutup da bu hangi çocuğun arasına başka kelime sokmayın. Mesela gitti kelimesini hangi gitti çocuk yapmayın. Tamam mı? Kimisi öyle yapmış. Eyyü tıfilin arasında eyyü zehebe tıfıl yapmış. Hayır. Bu şey içinde biz ne dedik? Fiille başlasın dedik ama bu soru edatı burada ne yapmış? Tamlama şeklinde gelmiş. Onun arasında herhangi bir kelime sıkıştırmayacaksınız kesinlikle. O bozuk olur o zaman. Anlaşıldı mı? Hepinize teşekkür ediyorum.